Sarı Kırmızılıların transfer notlarıyla devam ediyoruz. Ve Sergio Oliveira şimdi Sarı Kırmızılıların kadrosuna katmaya hazırlandığı futbolcu. Sarı Kırmızılılar 30 yaşındaki orta saha için Porto'yla anlaşmaya vardı. Portekiz oyuncunun İstanbul'da sağlık kontrollerinden geçip kendisini sarı kırmızılı renklere bağlayan sözleşmeye imza atması bekleniyor. Oliveira daha sonra ise takımın Avusturya kampına katılacak. Portekizli futbolcu geçen sezonun ikinci yarısını Roma'da kiralık olarak geçirmişti. İtalyan ekibiyle 21 maça çıkmıştı Oliveira. 3 gol ve 1 asistlik katkı sağlamıştı Roma'ya. Porto formasını ise 173 kez giyen 30 yaşındaki futbolcu 39 kez fileleri sarsıp 29'da gol pası verdi. Bağlantımıza gidelim. Evet, Galatasaray Kulübü işte Avusturya'ya gidiyor. Avusturya'ya giderken tabii ki biz de onları da yalnız bırakmıyoruz. Hemen bir bağlantımız var.
Galatasaray ilk etap kamp çalışmalarını tamamlamak üzere Avusturya'ya uçuyor bugün ve futbolculardan Ömer Bayram ve Emre Kılınç'ı görüyoruz. Birazdan Kerem Aktürkoğlu da gelecek. Futbolcular münferit bir şekilde havalimanına gelmeye başladı. İlk olarak Barış Alper Yılmaz havalimanına gelmişti takımdan ayrı olarak. Daha sonra Oğulcan Çağlayan ve Aytaç Kara'yı görmüştük. İşte Emre Kılınç da taraftarlarla fotoğraf çekimine katıldı. Arka tarafta Kerem Aktürkoğlu'nu görüyorum. O da birazdan pasaportunu aldıktan sonra buradan geçiş yapacak. Tabii transferde de adı başka kulüplerle oldukça anılmıştı Kerem Aktürkoğlu'nun. Şu anda Galatasaray'la kamp çalışmalarına katılacak. Şu andaki durum Okan Buruk'un kendisini takımda görmek istediği yönünde. Artık oyuncular yavaş yavaş havalimanına gelmeye başladı. Sanıyorum daha kalabalık bir kafile de az sonra havalimanında olacak. Bu akşam Avusturya'da olacak artık Galatasaray. 9 Temmuz'da Sturm Graz'la bir hazırlık maçı var. Daha sonra Fehervar'la, Sigma'yla ve Pardubice ile hazırlık maçları oynayacak Galatasaray ve 19 Temmuz gecesi de artık İstanbul'a gelecek ve 26 Temmuz'a kadar Florya'da Metin Oktay tesislerinde çalışmalarını sürdürecek.
En önemli detay Marcao detayıydı. Marcao kamp kadrosunda var mı yok mu? Marcao yok.
Galatasaray'da beklenen gelişme sonlandı. Marcao transferi için İspanyol ekibi Sevilla ile anlaşmaya vardı. Sarı Kırmızılı kulüp, yıldız savunmacıdan önemli bir gelir elde edecek. Sevilla, Marcao için Cimbom'a 12+3 milyon euro bonservis bedeli ödeyeceği öğrenildi. Brezilyalı futbolcu Marcao, görüşmelerin bitme noktasında olduğu için bugün gidilen, Galatasaray'ın Avusturya kampı kadrosunda yer almamıştı. Ayrıca takımdan ayrılması kesinleşen Sacha Boey de kadroya bulunmuyor. Önümüzdeki sezon şampiyonluk hedefleyen Galatasaray, transferde atağa kalktı. Sarı Kırmızılı takım, Portekiz'in Benfica takımında forma giyen 30 yaşındaki İsviçreli golcü Haris Seferovic için girişimlerde bulunuyor.
Galatasaray oyuncuyu kiralamak istiyor. Benfica ise gözden çıkardığı İsviçreli golcü için sarı kırmızılı takımdan 6 milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. İki takım arasındaki pazarlıklar devam ederken Seferovic Türkiye'ye gelmeye sıcak bakıyor. Portekiz kulübü ile 2 yıl daha sözleşmesi bulunan 30 yaşındaki golcü aynı zamanda İsviçre milli takım forması giyiyor. Geçen sezon toplamda 15 maçta görev alan Seferovic, 5 gol atmıştı. Galatasaray, santrfor mevkiinin tamamının yabancı oyunculardan oluşmasını istemiyor. Bu doğrultuda geçen sezonun gol kralı Umut Bozok'u transfer etmek için temaslar başladı ve Lorient'e bonuslarla beraber 1,5 milyon euro teklif yapıldı. Golcü futbolcunun Galatasaray'a gelmeye hazır olduğu belirtildi. Ancak Fransız ekibinin bonservis beklentisi daha yüksek olduğu kaydedildi. Sarı Kırmızılılar, bir yıl daha sözleşmesinin bulunduğu Lorient kulübü ile bu transferi bitirmek adına görüşecek. Galatasaray'ın orta saha için kadrosuna katmak istediği William Carvalho'yu Sarı Kırmızılıların yanı sıra Fenerbahçe'de istiyor. Sarı Kırmızılılar, William Carvalho ile anlaşma sağladı. Real Betis ve Galatasaray arasındaki pazarlıklar ise son aşamaya geldi.